Türk milleti tarihi boyunca pek çok badireler atlatmış bir millettir. Pek çok olumsuzluklar, pek çok yıkım yaşamış bir millettir. Bu yıkımları yaşamasının sebebi maalesef çoğunlukla sebebi kendinden görünüp kendi aleyhine pek çok faaliyetlerde ve ihanette bulunan kişi ve kurumlar nedeniyle olmuştur. Fakat her seferinde Türk milleti düştüğü yerden kalkmayı bilmiş ve küllerinden her seferinde tekrar doğmuş bir millettir. Bugünlerde tarihin tekerrür mü ettiği sorusu kafalarda canlanıyor. Sanki tarih bir sözde özellikle belirtildiği gibi tekerrürden ibaret bir süreç. Bunu sorularla beraberce irdeleyelim. Örneğin bugün bizim şanlı Türk ordumuza ve askerimize en ağır hakaretleri yapan, işgalci diyen, her zaman aleyhinde çalışan ki bizim ordumuz milletimizin çelikleşmiş bir ifadesidir. Milletten ayrı düşünülemez. Orduya yapılan her türlü hakaret millete yapılmış demektir. Peki bugün milliyetçi olduğunu söyleyen ve milliyetçiliği kimseye bırakmayan siyasetçiler, yine bu siyasi uzantılar bizim milletimizin şahsına ve milletimizi temsil eden ne varsa hepsine saldıran bu siyasetçilerin söylemlerinin altına ben imzamı atarım diyen siyasetçiler, milliyetçi geçinen siyasetçilerin Sevr Anlaşması'nı imzalayan o zamanki kişilerden ne farkları var? Soruyorum. Bunun yanında tabii sadece suç siyasilerde değil, bizim anlayışımıza göre onlara bu gücü veren bir toplumsal destek var. Demokrasilerde bu böyle. Bu toplumsal desteği veren kişilere soruyorum özellikle. Kurtuluş Savaşı sırasında Yunan ordusu İzmir'den girmiş ve Türklere bir sürü, birçok badireler yaşatmış, soykırım, cinayet, tecavüz bu şekilde geliyorlar ve bunların karşısına vatansever bir ordu çıkmış, vatansever insanlar çıkmış Türk milletinin bağrından savaşıyorlar.
İstanbul hükümeti bu Yunan ordusunun halifenin ordusu olduğu ve bunlara karşı savaşmanın halifeye karşı savaşmak olduğunu söylüyor, beyan ediyor ve maalesef bu beyana bizim Anadolu'daki Türklerin önemli bir kısmı inanıyor ve bir bildikleri vardır diyor. Halifenin bir bildiği vardır diyor. Aynı durumda bu yıkıcı örgütle beraber ki bunlardan Türkiye'ye, ülkeye ne gibi bir fayda gelebileceğini sizlere bırakıyorum. Bu örgütle işbirliği yapan, bu milliyetçi geçinen siyasilere bir bildikleri vardır diyerek biat edercesine sorgulamadan destek veren insanlarımıza ne demeli? Sizlere bırakıyorum, tarihe bırakıyorum. Tarih muhakkak bunların cevabını verecektir. Elbette bu insanlara karşı, bu insanlara ve bu sürece karşı bir vatansever hareket var. Bu vatansever hareket, bu insanların ülke, millet lehine herhangi bir şey yapamayacaklarını, yapmayacaklarını, bunlardan öyle bir sonuç çıkmayacağını bilen, gören, vizyonu olan bir kesim itiraz ediyor. Ve bunlara itiraz eden bu kesimi neredeyse linç edercesine, üzerlerine giden, her türlü tehdidi yapan, günümüzdeki özellikle bürokrasiden ve siyasetten güç alan bir kesim Kurtuluş Savaşı'nda bizim Yunan'a karşı savaşan askerlerimize idam fermanı çıkaran kesimle uyuşmuyor. Aralarında bir fark yok mu? Bence yok. İstediği kadar tarih tekerrür etsin. İstediği kadar tekrar tekrar aynı badireler Türk milletinin karşısına gelsin. Şu bilinmelidir ki Türk milleti her zaman en son sözü söyler. Türk milleti bulunmuş olduğu coğrafyada her zaman şekillendiricidir. Ve Türk milleti en başta söylediğim gibi küllerinden doğmasını bilen bir millettir. Onun için biz tekrar tekrar dirilmeyi her zaman için biliriz, her zaman için başarırız. Bunu dikkate almak lazım, buna göre hareket etmek lazım.